Ve sırada 30 bin lira değerindeki 6. soru var. Avrupa, Asya, Karadere, Tosya şeklinde bir tekerleme söyleyen kişi Türkiye'nin hangi ilinin bir ilçesinin adını söylemiş olur? A. Karabük, B. Zonguldak, C. Uşak, D. Kastamonu.
Oktay Bey, emin değilim. İki şık arasında kaldım. Bu soruda telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Erol Akçan, Murat Turpçu, Yakup Şimşek.
Yakup Şimşek'i arayalım lütfen.
Arayalım, arayalım. Evet. Neyin olur?
Oğlumun arkadaşı olur. Aile dostumuz aynı zamanda.
Biraz genel kültürüne güveniyorum diyorsun.
Güveniyoruz yani. Evet.
Yakup iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben. Milyoner yarışmasından arıyoruz. Nasılsın?
İyi akşamlar Oktay Bey. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, Ömer bir soruda takıldı. Bilse bilse bunu Yakup bilir dedi. Umarım bileceksin. Yardımcı olacaksın.
İnşallah.
Evet, şimdi ben soruyla birlikte Ömer'i seninle 30 saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süre başladı.
İnşallah.
Avrupa, Asya, Karadere, Tosya şeklinde bir tekerleme söyleyen kişi Türkiye'nin hangi ilinin bir ilçesinin adını söylemiş olur? Karabük, Zonguldak, Uşak, Kastamonu. Avrupa, Asya, Karadere, Tosya.
Tosya. Tosya olması. Kastamonu. Kastamonu.
Tamam. Kastamonu yani.
Evet, Kastamonu.
Tamam. Tamam, teşekkür ediyorum. Bu soruda Yakup'a güvenmek istiyorum. Kastamonu eminim son kararım.
Tosya pirinci vardır meşhur biliyorsun.
Evet, aynen öyle. Tosya pirinci de güzel olmaz.